MasterChef Nisa'dan şok eden hareket. Bakın gerçekten Kadınlar Villası'ndan kaçtı mı? Peki ama şimdi ne olacak? Sevgilisiyle bir anlık görüşmek için tüm MasterChef kariyerini yaktı mı? MasterChef'te neler oluyor? Nisa bakın nasıl eski yarışmacı sevgilisine kavuşabilmek için neler neler yapmış. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen Nisa'yı seviyor musun? Sence bu sezon şampiyon olabilir mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi günlerdir gündemimizde maalesef ki Nisa'nın o eski yarışmacı sevgilisi var. Hele ki Danilo Şef bunu öyle kazıdı ki gerçekten çoğu MasterChef sever bu durumdan oldukça fazla rahatsız oldu. Çünkü sürekli olarak yok eski yarışmacı sevgilisi gül göndermiş, aralarında ne var, neden görüşemiyorsunuz gibi paylaşımlar ve Danilo Şef'in bu denli söylemleri çoğu MasterChef severi rahatsız etti. Ve Nisa da ne kadar sevgilisiyle görüşememekte zorlandığını, bir iletişim dahi kursa her şeyin çok daha güzel olacağını, lakin hiçbir şekilde ondan haber alamadığı için psikolojisinin bozulduğunu sık sık dile getiriyordu. İşte bugün ortaya atılan bir iddia tamamen her şeyi karıştırdı. Çünkü Nisa Kadınlar Villası'ndan kaçarak oraya arabayla gelen ve hemen karşı kaldırımda bekleyen sevgilisinin yanına gitti. Ve onunla vakit geçirdikten sonra içeriye geri girmeye çalışırken yapım ekibi tarafından yakalandı. Ve bu yüzden MasterChef hayatının biteceği iddia ediliyor. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Eğer ki bu doğruysa Nisa diskalifiye edilmeli mi? Yoksa 2 dakika sevgilisiyle görüşmesinde bir problem yok mu? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.